2024 model yeni kasa Ford Courier Deluxe paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Orijinal Amerikan parkı yaptık. Corvette stopları yaptık. Ondan sonra alarm sistemini aktif ettik arkadaşlar. Ve multimedyada menüsünü ekledik şöyle. Onun haricinde camları ekledik, deneyeceğiz. Ondan sonra kitlemeler, otomatik kapı kilitlemeyi buradan kontrol edebiliyoruz. Ve ayrıca çift kitlemede kornayı yaptık arkadaşlar. Sesli geri bildirim. Onu da burada kontrol edebiliyoruz şöyle. Gayet güzel oldu. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer açılan özelliklere yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Aç. Orijinal alarmımız arkadaşlar. Hayırlı olsun. Çift kilitlemede kornamız arkadaşlar, hayırlı olsun. Ver. Kapat. Sağ sinyal ver. Kapat abi. Dörtleri aç. Dörtleri açalım. Korvet stoplarımız. Kapat abim. Hayırlı olsun müşterimize.